Yıllardır süren savaşlar vardır. İnsanlar ölüyor, evlerini yurtlarını terk ediyor. Milyonlarca insan doğduğu, büyüdüğü yerleri terk etti. Bu kardeşlerimizin, akrabalarımızın önemli bir bölümü bizim misafirimiz. İki milyona yakın Suriye ve Iraklı kardeşler, kardeşimiz bize sığındı. Devletimiz Birleşmiş Milletleri bile kıskandıracak bir iş yapıyor. Bütün dünyanın takdirini kazanarak bu kardeşlerimizi en iyi şekilde barındırıyor. Bunu biz bir insanlık kardeşlik vazifesi olarak görüyoruz. Tüm bu zorluklara rağmen on üç yıldır Türkiye'yi yöneten idare ülkemizi büyüttü, I M F borçlarımızı bitirdi, yollar, okullar, dünya çapında projeler yaptı. Yapmaya da devam ediyor. Değerli konuklar, Türkiye'deki bu kalkınmayı çok yakından biliyoruz. Siyasi istikrar bu millete kazandırdıklarını, kazandırdıklarının farkındayım. Bir ülkenin önüne vizyon konması, bir ülkenin kendine hedefler belirlemesi, gelecek planları olması çok önemlidir. AK Parti'nin iki bin yirmi üç ve iki bin yetmiş bir gibi hedeflerini, Büyük Türkiye idealini paylaşan birisiyim. Bu topraklarda yaşayan herkes gibi Türkiye'nin tarih sahnesinde yerini almasını istiyorum. Medeniyetimizi tekrar diriltmek, Büyük Çınar'ın gölgesinin genişlemesini düşlüyorum. AK Parti hükümetlerinin toplumsal barışı sağlama kararlılığını görüyorum. Bu iradeyi tüm kalbimle destekliyorum. iki bin on beş seçimler, seçimlerinin Cumhuriyet tarihimizin dönüm noktalarından birisi olduğunun farkındayız. AK Parti'ye barışı, huzura, düzene, kardeşliğe tüm Türkiye'nin olduğundan fazla bizlerin, memleketimizin ihtiyacı vardır. Bir yerde barış olmazsa, özgürlükler doya doya yaşanmazsa, başı bozukluk varsa orada huzur da olmaz. Kalkınma da olmaz, refah da böyle bir yere gelmez. Bilakis huzurun ve düzenin olmadığı yerde sermaye kaçar, fabrika kurulmaz, yatırım gelmez. Önümüzdeki seçimler Büyük Türkiye yolunda önemli bir dönemeç olacak.
Doğduğum, büyüdüğüm, ekmeğimi kazandığım bu topraklara, bu millete, bu ülkeye hizmet etme davası taşıyorum. Siyaset ve ticaret cesaretle, samimiyetle, zarafetle yapılması başarı getirir. AK Parti siyasetinin zarafetine, samimiyetine, milli iradeye dimdik sahip çıkmasına şahidiz. AK Parti'nin kurucu genel başkanı Recep Tayyip Erdoğan ile başlayan ve Ahmet Davutoğlu Başbakanlığı ile devam eden liderliğinin cesaretine, başarılarına şahidiz. Bu liderlik sayesinde bölgesinde bir güven ve istikrar adası olan Türkiye var. Bir istikrarın sürmesi için, Türkiye'nin dünya gücü olması için millet sevdalarıyla aynı yolda, aynı vizyonda hizmet etmeye iki bin altı yılında aile büyüklerimizle birlikte ortak karar alarak iki bine yakın ailemiz ve sevenlerimizle gönül vermiş olduğumuz partimize katılım yaparak bugüne kadar üstümüze düşen ve, ve verilen tüm görevleri layığıyla yapmaya özen gösterdik. Bugün ise Van ve Vanlıları en iyi şekilde temsil etmeye aday olduğumu sizlerin huzurunda ilan ediyorum. Bu kararı vermeden önce hürmetli büyüklerimin, Van'ın kanaat önderleri, saygıdeğer manevi önderlerimizle, aile ileri gelenlerim ile istişareler, istişareler yaparak ve dualarını alarak yola çıktım. Bütün bu istişarelerin neticesinde bugün AK Parti dua, davasının misyon ve vizyonunun parçası olduğumu duyurmanın gururunu sizlerle paylaşmak istedim. Fikrim, benliğim, vicdanım ve kalbimle bu davaya adayım. İdeallerini paylaştığım, hedeflerine inandığım bu yolda yürümeye adayım. Bugüne kadar verdiğim tüm, verdiği tüm sözleri tutan, tutamayacağı sözü vermeyen AK Parti'nin bu kutlu yürüyüşünün bir parçası olmaya adayım. Bu kararı almadan her türlü desteği veren başta aile, başta ailem, hürmetli büyüklerime ve Van eşrafının saygıdeğer önderlerine, çalışma arkadaşlarıma, tüm dostlarıma ve AK Parti'nin millet sevdalısı mensuplarına teşekkür ediyorum.
Allah bizleri utandırmasın. Bizlere başta dini İslam olmak üzere vatan, millet ve devlete hizmet etmeyi nasip etsin. Hepinizi tekrar saygı ve hürmetle selamlarken tüm milletvekili aday aday arkadaşlarıma buradan başarılar dileyerek başvurumu gerçekleştirmek istiyorum. Herkese saygılarımı sunuyor. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Biz de Servet Bey'in aday adaylık başvurusunu kabul ediyoruz. Hayırlara vesile olsun.